Selam dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere daha öncesinde hazırlamış olduğum bir programı tanıtacağım. Ve bu programın linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İhtiyacı olan arkadaşlar oradan alıp indirebilir. İhtiyacı olmayan arkadaşların da bu programı indirip kodlarını analiz etmesini ve hatta bu kodları nasıl geliştirebileceğini düşünmesini tavsiye ediyorum. Çünkü bu gerçekten işinize yarayacak bir yöntem olabilir. Yani buradaki kodları analiz ediyor olmanız ve bunlarla ilgili daha geliştirici bir işlem yapıyor olmanız gerçekten sizi de geliştirecektir diye düşünüyorum. Ben bu zamana kadar her zaman sizlere balık tutmaktan daha çok balık nasıl tutabilirsiniz bunu göstermeye çalıştım. Yani Excel'de siz kendiniz nasıl işlem yapabilirsiniz genellikle bunu göstermeye çalıştım. Fakat bu videoda sizlere ben hali hazırda tutmuş olduğum bir balığı paylaşacağım. Sizler de afiyetle yararlanırsınız diye düşünüyorum bundan. Şimdi mutabakat programı nedir diye soracak olursanız ben size ilk etapta mutabakatın tanımını yapmak isterim. Bu genellikle muhasebe camiasında kullanılan bir terimdir ve hesapların karşılaştırılması olarak düşünebilirsiniz bunları. Yani diyelim ki biz A firmasıyız. Biz A firmasında B firmasına ilişkin kayıtlarımızı şu şekilde tutmuşuz. Burada bir borç alacak ilişkisi var arkadaşlar ve bu borç alacak ilişkisine göre en dipte bir bakiye oluşur. Şu an o bakiyeyi biz görmüyoruz. Görmemize de gerek yok. Çünkü biz burada işlemleri karşılaştıracağız. Buradaki her bir işlemi karşı firmanın işlemleriyle karşılaştıracağız. Karşı firmanın işlemlerinde ise borç alacak ilişkisi ters olarak bizim karşımıza gelir. Yani ne demek istiyorum? Bizde şuradaki kayıt 3000 lira borçta yazılıyken karşı tarafta buradaki 3000 lira alacakta yazılı olacaktır. Bu şekilde bakiyeler en sonda dip toplamda karşılaştırılır ve eğer ki bakiyeler tutuyorsa herhangi bir işlem yapılmaz. Yani biz o firmayla mutabıkızdır. Firma bize der ki bize bu kadar borcunuz var. Biz de firmaya deriz ki evet bizim de size bu kadar borcumuz var. Yani doğruyuz. Ancak doğru olmadığımız durumlarda, yani ben firmaya diyorum ki kardeşim benim sana 10.000 lira borcum var. Firma da diyor ki hayır ya öyle şey mi olur, 15.000 lira borcum var bana diyor. Bu durumda biz ne yaparız? Yapmış olduğumuz kayıtları inceleriz arkadaşlar. O firma özelinde biz ne kayıt yapmışız? Firma bizim özelimizde nasıl kayıtlar tutmuş? Bunu inceleriz. Ve bu sayede aradaki farkı oluşturan işlemleri bulmuş oluruz. Deriz ki firmaya kardeşim bak buradaki kayıt sende yok ya da ben burada hatalı bir işlem yapmışım ondan dolayı evet sen haklısın gibi şeyler diyebiliriz ve burada da sorun çözülmüş olur. Yani biz burada bir mutabakatsızlığı çözmeye çalışacağız. Bunun için de karşı firmanın bilgileri bize gerekli ve bizim bilgilerimiz bize gerekli. Zaten şu anda muhasebe sektöründe olan arkadaşlar benim ne demek istediğimi gayet açık bir şekilde anlamıştır diye düşünüyorum. Ben sadece bu açıklamaları hiç bu alanla ilgisi olmayan kişiler için tekrardan açıklamak istedim.
Şimdi bu durumda ben bu programda nasıl bir şey amaçlıyorum? Ben burada geleceğim, bizim bilgilerimizi karşı tarafın bilgileriyle karşılaştıracağım ve eşleşmeyen kayıtları tespit edeceğim. Yapacağım işlem bu. Şimdi benim burada yaklaşık 30 küsür satır kaydım var. Karşı tarafta da aynı kayıtlar var. Yani buradaki kayıtlarla bizim kayıtlarımız aynı. Bu iki tablo birebir aynı. Daha sonrasında bunun içerisinde belli başlı değişiklikler yapacağız ve programın çalışma mantığını sizlere bu şekilde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada 30 küsür kayıt vardı ama bazen o kadar çok hacimli çalışmalar gerçekleştirebiliyor ki firmalar. Bu kayıt sayısı yıl sonuna doğru belki 1000 satırlara, belki 2000, belki 10.000 satırlara çıkabiliyor. Firmanın büyüklüğüne göre, yaptığı alışverişe göre bu durum değişebiliyor arkadaşlar. O yüzden dolayı burada bir eşleştirme programına ihtiyacımız oluyor. Burada gördüğünüz gibi sonuç sayfası var. Benim eşleşen sonuçlarım buraya gelecek. Burada da eşleşmeyen kayıtlarım karşıma çıkacak ve nokta atışı bir şekilde diyeceğim ki kardeşim bu kayıt sende yok veya bu kayıt bende yok vesaire. Bunun tutarı farklı gibi sonuçlara ulaşacağım. Yani yapacağım işlemler tam olarak bu kadar. Öncelikle ana ekrana geliyorum. Ana ekranda gördüğünüz üzere burada bir kriter dizisi mevcut ve burada belli başlı kriterler ben veriyorum. Şimdi benim kriterlerim ne? Tarih, fatura no ve tutar kriterim var. Ben buna evet seçeneğini seçersem buradaki bilgilerde tarih, fatura no ve tutar bilgisini karşı tarafın bilgileriyle eşleştirecek. Yani bu üç bilgi eğer ki aynı olursa buradaki kriterim sağlanmış olacak ve bu kritere göre eşleşmiş olacak. Eğer ki bu kriterde bir eşleşme söz konusu olmazsa bu sefer tarih ve tutara gelecek. Burada gelecek, tarih ve tutar eşleşiyor mu diye bakacak. Tarih burada, tutar bilgisi burada. Eğer ki eşleşiyorsa devam edecek. Buna da okey diyecek. Burada okey dediklerinde bir sıkıntı yok. Okey demezse bir sonraki satıra geçiyor ve buradaki işlemi gerçekleştirmeye çalışıyor. Ben burada 5'ine de evet dedim. Burada da gördüğünüz gibi fatura no ve tutar karşılaştırıyor. Burada da tutar karşılaştırıyor. En son olarak da hiçbir şekilde tutarla ilgili eşleştirme yapamazsa tarihle fatura no'yu eşleştirsin mi diye burada soruyor. Şimdi işlemlerim bu kadar arkadaşlar. Burada evet dediklerinizi sorgulayacaktır. Hayır dediklerinizi sorgulamayacaktır. O yüzden dolayı buraya girmiş olduğunuz kriterler önemli. Burada mutlaka evet ya da hayırı işaretlemeniz gerekiyor. Burada ayrıca tutar tolerans diye bir şey yazdım arkadaşlar. Yani şu şekilde tolerans, bazen kayıtlar birebir eşleşmeyebilir. Yani kuruş farkları olabiliyor arkadaşlar muhasebe işlemlerinde. Çok sıklıkla karşılaşılan bir durum. Bu yüzden dolayı birebir eşleştirme yapmaya çalışırsak tutar olarak çok fazla eşleştirme sonucuna ulaşamayabiliriz. Yani mesela 150.49 ile 150.50'yi eşleştiremeyecektir ve buna diyecektir ki eşleşmeyen bir kayıt. O yüzden dolayı burada bir tolerans vermemiz gerekiyor. Bu durumda mesela 150 liralık bir kayıt bende varsa karşı tarafta 151'e kadar ya da 149'a kadar bu kayıt kaydedilmiş olabilir. Tabi siz burada isterseniz 5 lira tolerans verirsiniz. Buradaki aralık değişebilir. Yani bunu siz isteğinize bağlı olarak verebilirsiniz. Ben şimdilik 1 lira olarak bırakıyorum. 1 lira fark varsa da tutar olarak eşleşecektir benim kayıtlarım. Şimdi isterseniz başlat butonuna basayım ve nasıl çalışıyor onu görelim. Yaklaşık 30 tane kayıt vardı. Bunu çok kısa bir zamanda yapacaktır. Şu an yaptı bile. Sonuç sayfası boştu. Şu anda sonuç sayfasına geldim. Sonuç sayfasında tarih, fatura no ve tutar olarak tüm bilgilerimi eşleştirdi. Zaten bunu ben biliyordum eşleştireceğini. Çünkü buradaki tabloyla buradaki tablo birebir aynı. Bu durumda ne olmuş oluyor? Tarih, fatura numarası ve borç alacak bilgisi eşleşmiş oluyor. Bu yüzden dolayı da benim eşleşmeyen bir kaydım yok. Burada neden diğerlerine geçmedi? Çünkü zaten buradaki koşul bütün işlemlerde karşılandı. O yüzden dolayı tarih ve tutarı arama ihtiyacında bulunmadı program. Şimdi ben burada tarih ve tutar bilgisini de çalıştırmak istiyorum. O yüzden dolayı fatura numarasında bir değişiklik yapacağım. Yani geleceğim bizim faturalardan bir tanesini atıyorum ki şunu şuradan 318 yapıyorum, tamam mıdır? Bunu tarih ve tutar olarak eşleştirecek. Çünkü fatura numarası eşleşmeyecek. Karşı tarafta 318 numaralı bir fatura yok arkadaşlar. Hatta şuradan şunu da geleyim 426 yapayım. İki tane farklılık görmemiz gerekiyor bizim. Programı gelip tekrardan başlatırsam gördüğünüz gibi bu iki tane farklılık bizim karşımıza en altta çıktı. Burada hangi bilgiyle eşleştiği yazıyor. Bunlar yine tarih, fatura no ve tutar olarak eşleşmiş. Buradaki bilgi ise, buradaki detaylar ise tarih ve tutar olarak eşleşiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 318 fatura numarası var. Buradaki fatura numarası 118. Yani fatura numarası burada hatalı yazılmış oluyor. Buradaki tarih birbiriyle eşleşiyor ve buradaki 8000 lira borç bilgisi buradaki 8000 lira alacak bilgisiyle eşleşiyor. Aynı şekilde bir alttaki satırdaki kayıtta da aynı durum söz konusu. Burada eşleştiğinden dolayı bu şekilde tarih ve tutar olarak yazdırdım ben bunları. Şimdi bir sonraki koşulda ne var? Fatura no ve tutarın eşleşmesi var. Yani bu durumda bizim tarihi hatalı yazıyor olmamız gerekiyor. Geliyorum, tarihi bambaşka bir tarih yazalım. Mesela şuradaki tarihi değiştireyim. Ne yapayım bunu? 02 yapayım. Net bir değişiklik olsun. Geleyim şuradan bir tanesine daha 02 yapayım. Bu durumda ne olmuş oluyor? Benim tarihlerim karşı tarafın tarihleriyle eşleşmiyor. Ama burada ne eşleşiyor? Fatura numarası ve tutar bilgisi eşleşiyor. Şimdi gelip bunu da başlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tarih bilgileri de bir alt satıra geldi. Burada faturalar ve tutarlar eşleşiyor. Burada ise aynı durumda yine tutar ve fatura numarası eşleşiyor. Ancak tarihler eşleşmediği için burada fatura ve tutar olarak eşleştiğini görebiliyorum.
Farklar şu anda sıfır olarak benim karşıma çıkıyor. Çünkü herhangi bir tolerans sağlayacak durum yok. Çünkü tutarlarda birebir uyuşum söz konusu. Bunları da birazdan size göstereceğim. Tolerans ne işe yarar, ne işe yaramaz diye onu da test edeceğiz şimdi. Ama şu kriterleri öncelikle bir bitirmek istiyorum. Atıyorum ki fatura numarası tutmuyor. Tarih tutmuyor ama tutar bilgisi tutuyor. Bu durumda da eşleştirmek istiyorum ben. O yüzden dolayı evet verdim seçenek kısmına. Şimdi onu da gelelim. Mesela 28.02 yapayım tarihi. Bunu da 29.02 yapayım. Fatura numarasını da 55 yapayım. Bunu da 56 yapayım arkadaşlar. Bu durumda ne olmuş oluyor? Sadece bu iki tutar karşı tarafta var olmuş oluyor. Ancak buradaki diğer bilgiler eşleşmiyor. Fakat ben burada tutar bilgisini evet dediğimden dolayı, yani sadece tutar bilgisi tutuyorsa da eşleştir dediğimden dolayı bu durumda gelecektir. Tutarı eşleştirecektir bana. Gördüğünüz gibi tutar bilgisi de burada eşleşmiş şekilde karşıma geliyor. Burada 40 bin lirayla 40 bin lira, 50 bin lirayla 50 bin lira eşleşiyor. Zaten diğer bilgiler aynı şekilde mevcut. Evet, eşleştirme işlemleri bu şekilde devam ediyor. En son eşleştirmeyi de yapalım. Tarih ve fatura numarası tutuyorsa bu durumda da tutarın farklı olması gerekiyor. Mesela şunu 100 bin değil de 10 bin yapalım. Bunda bir tane değişiklik yapalım arkadaşlar. 3101 fatura numarasını da değiştirmedim. Burada da 3101 fatura numarası da aynı şekilde. Geliyorum ana kısmından başlat diyorum ve gördüğünüz gibi tarih ve fatura numarası eşleşi diyor. Fark kısmına ise 90 bin lira yazdı arkadaşlar. Bu tam olarak eşleşti anlamına gelmiyor. Çünkü bu kadar yüksek tutarda bir hata yapılabilir mi bilmiyorum. O yüzden dolayı siz isterseniz ki mesela buna hayır derseniz arkadaşlar ve bu şekilde çalıştırırsanız bana bu sefer artık o kriteri çalıştırmayacaktır ve bu eşleşmeyen kayıt olarak benim karşıma gelecektir. Burada karşı tarafın bu kaydı benim kayıtlarımda yok. Benim kaydımda yer alan bu kayıt ise karşı tarafın kayıtlarında yok gibi bir algı oluşacaktır. Bu da ayrı bir durum. Yani burada demek istediğim durum şu. Siz buradaki kriterler eğer ki hayır derseniz onlar eşleşmeyen kayıt olarak kaydedilecektir. Çünkü artık buraya kadar geldiyse burada işlem yapmaya çalışıyorsa ve buradaki seçenek hayırsa o durumda buradaki 3 seçenek de eşleşmemiştir zaten. O yüzden dolayı da eşleşmeyen kayıtlara eklenecektir. Mesela tutar bilgisini de kapatıp tekrar deniyorum. Gördüğünüz gibi burada artık tutarla eşleşme de söz konusu değil. Onu da buraya kaydettim. Halbuki burada tutar bilgisi eşit bir şekilde bariz karşıma geliyor. Aynı şekilde burada da eşit bir şekilde karşıma geliyor. Ancak tutar bilgileri tutsa bile ben kriterden tutarı kapattığımdan dolayı burada tutarla bir eşleştirme söz konusu olmadı.
Şimdi tolerans kısmına gelelim. Tolerans kısmında size şu şekilde gösterebilirim. Mesela şu 1000 lira kısmına geliyorum. Şöyle 1000,50 yapıyorum. Yani 1000 lira 50 kuruş olarak ben buraya bir değer girdim. Karşı tarafta bu 1000 lira olarak gözüküyor. Fakat bunu yine de eşleştirecektir. Çünkü ben 1 liraya kadar tolerans girdim. Başlat diyorum. Başlat dediğimde şurada gördüğünüz üzere fark 0.50 olarak benim karşıma geliyor. Yani 50 kuruşluk bir fark var ama yine de eşleşti. Neden eşleşti? Çünkü ben toleransı 1 TL olarak belirledim. Buradaki 50 kuruş da 1 liralık toleransı zaten karşılıyor. O yüzden dolayı bir sıkıntı yok. Ana sayfasına geliyorum. Mesela toleransı 2 lira yaparsam 2 liraya kadar limitim olur. Fakat ben burada şunu 1001.50 kuruş olarak değiştiriyorum. Geliyorum bu şekilde çalıştırıyorum. Bu şekilde çalıştığında eşleşen bir durum oldu mu? Olmadı. Çünkü onu eşleşmeyen kayıtlara şu şekilde attım arkadaşlar. Çünkü benim vermiş olduğum toleranstan daha fazla değerde bir fark söz konusu. O yüzden dolayı bu eşleşmeyen kayıt olarak değerlendirildi. Bu başka türlü nasıl eşleşirdi arkadaşlar? Ben tarih ve fatura numarasını mesela burada açık kılarsam eğer ki, şuradan geldim. Tarih ve faturayı açık bıraktım. Bu durumda o bilgi yine eşleşir arkadaşlar. Şuradaki 1001 nerede? Bakın 1001, 1000. Gördünüz mü? Tarih ve fatura numarası olarak eşleşti. Çünkü tarihle fatura numarası uyuşuyor. Sadece tutar uyuşmuyor. O da 1,5 liralık bir fark var. Yani sizin burada girmiş olduğunuz kriterlere göre buradaki karşılaştırmalar yapılacaktır ve sonuç kısmı buraya yazılacak. Eşleşmeyen kayıtlar kısmı da buraya yazılacaktır. Çok detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Umarım sizler de bu projeyi beğenmişsinizdir ve desteklersiniz arkadaşlar. Ayrıca projenin kullanımıyla ilgili, programın kullanımıyla ilgili bilgileri de kılavuz kısmına yazacağım. Ben buradan da ayrıca yazılı olarak inceleyip tekrardan değerlendirebilirsiniz. Tekrardan kullanabilirsiniz. Burada da verileri temizle dediğimde bizim ve karşı tarafın ekstra bilgilerini temizleyecektir arkadaşlar. Sonuç kısmını ve eşleşmeyen kayıt kısmını temizlemeyecektir. Çünkü buradaki kayıtlara zaten herhangi bir manuel müdahale etmemize gerek yok. Siz burada eğer ki programı başlat derseniz sonuç ve eşleşmeyen kayıtlar kısmını ben her seferinde zaten temizletiyorum. Ayrıca bu programın kodlarını da şöyle kısaca size göstereyim. Daha sonrasında videoyu kapatalım arkadaşlar. Şu şekilde epey bir kod yazdım. Çünkü çok fazla bir sorgulama söz konusu arkadaşlar. Bu daha kısa da yazılabilir miydi? Elbette ki yazılabilirdi. Zaten benim amacım da o. Bu projeyi kim daha kısa yazabilir, kim daha hızlı çalışabilir bir şekilde yazabilir, onu ben tespit etmeye çalışıyorum. Şimdi buradaki bilgiler artabilir arkadaşlar. Yani ben burada 30 küsür tane bilgi yazdım. Mesela bunu şöyle kopyalayayım. Şöyle 150-200 tane yapalım. Şundan bir 3-5 tane kopyalayayım. Şöyle kopyaladım. Şöyle kopyaladım. Şöyle kopyaladım arkadaşlar. Kaç satır oldu? 156 satır oldu. Şimdi aynı şekilde burayı da kopyalıyorum. Pardon, burayı böyle kopyalamamam lazım. Çünkü eşleştirmez. Borç ile alacak kayıtları ters olduğundan dolayı buradaki bilgileri alsam <laughs> daha iyi olacaktır. Şöyle, şöyle, Evet arkadaşlar, 156 kayıt burada, 156 kayıt, 56 kayıt da burada. Ana kısmından tekrar başlatıyorum. Şu an program çalışıyor bakın. Çalışıyor. Bitti. 5 saniye sürmüş arkadaşlar. Yani 156 kayıtı 5 saniyede yapmış. 1000 kayıt olsa belki 1 dakika 2 dakika sürecektir. Tam olarak denemedim ben 1000 kayıt ama o kadar sürebilir arkadaşlar. O yüzden dolayı bunu daha hızlı bir şekilde yapılmasını sağlayabiliriz. Bununla ilgilenen arkadaşlar varsa mutlaka yorum kısmında belirsin. Şu şekilde yaparsak daha hızlı olur, bu şekilde sorgularsak daha iyi olur gibi düşüncesi olan arkadaşlar varsa mutlaka onlar da yorum kısmında belirsin. Biliyorum çok uzattım ama gerçekten muhasebeci arkadaşların işine yarayacağını düşündüğüm bir uygulama olduğundan dolayı burada ben bunu detaylı bir şekilde kimsenin kafasında soru işareti kalmadan anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bugünlük bu şekilde oldu arkadaşlar. Hazır bir balığı sizlere verdim. Halbuki ben sizin nasıl balık tutacağınızı öğrenmenizden yanayım. Mutlaka kendinizi bu konuda geliştirmeyi unutmayın. Başka programlama dillerinde de kendinizi geliştirebilirsiniz. Mutlaka bir alanda kendinizi geliştirin yeter. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.